Evet, herkese günaydın. Güzel bir sabah olsun. Günaydın Onurcan, nasılsın?
Günaydın, iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün seninle beraber ilk yayınımız.
Evet, evet.
İkimiz de heyecanlıyız. Tekrar merhaba diyelim.
Günaydın herkese.
Bugün yoğun bir takvimimiz var. Bilançolar biliyorsun geliyor. Dört büyükten hatta bilançolar geldi diyebiliriz. Akbank, Tofaş, TAV ve Otkar. İstersen ilk onların bilançolarını inceleyerek başlayalım. Akbank ikinci çeyrekte geçen yılın aynı dönemine göre %55 artışla 20,3 milyar TL bir net kar elde etti. Piyasa beklentisi 17,2 olarak şekilleniyordu. İstersen ilk onu söyleyelim.
Tabii, Akbank tarafında hani beklentilerden baktığımızda daha iyi gelen bir bilanço var.
Evet.
Finansal sonuç var karşımızda. Aslında zaten bankalar içerisinde en güçlü beklenen bankalardan biriydi.
Evet.
Diğer bankalarda, yani özel bankalarda biraz daha yatay bir görünüm bekleniyor.
Evet.
Kamu bankaları biraz daha zayıf gelecek ama Akbank burada özel bankalar içerisinde en güçlü kar beklentisinin olduğu bankaydı.
Hı hı. Kesinlikle.
Ve burada da beklenti de aştığını gördük. Yani net faiz gelirlerinde bir daralma var %38 oranında.
Hı hı.
Nette hani 16.2 milyar TL'den 10 milyar TL'ye gerileyen bir net faiz geliri var ama Akbank'ın güçlü finansal sonuç açıklamasındaki temel nokta net ücret ve komisyon gelirlerinin 3 katına çıkması ki burada da özellikle hem hani bu ticari komisyon gelirleri var hem de aynı zamanda FX gelirlerinde de bir ciddi artış gördük.
Çok iyi.
Bunun etkisiyle birlikte bankanın 20.3 milyar TL ikinci çeyrekte kar açıkladığını görüyoruz ki %51.3'lük bir öz varlık karına da işaret ediyor. Yani bugünkü bu rakam sonrasında Akbank'ta daha pozitif bir fiyatlama görebiliriz diye değerlendiriyorum.
Görebiliriz.
Çünkü beklentiye paralel gelse belli oranda fiyatlandı diyebilirdik ama beklentinin de üzerinde geldiği için bugün Akbank'ta pozitif bir seyir etkili olabilir.
Üzerine geldiği için
Dün daha zayıf bir görünüm vardı bankalarda yapı krediden dolayı.
evet, evet. Direkt genel olarak pozitif ayrışabilir.
Bugün Akbank bankacılık sektöründe yukarı taşıyabilir diye düşünüyorum ben. Evet.
Aynen öyle. İkinci bilanço açıklayan şirketimiz Tofaş. O da geçen yılın aynı dönemine göre yine %163.2 artışla 4,9 milyar TL net kar elde etti. Buradaki piyasa beklentisi de 3,5 milyarmış. Yine beklentinin üzerinde bir rakam açıklamış.
Evet, Tofaş'ın da hani aslında gelir tarafı, FAVÖK tarafındaki artış hani normal diyebileceğimiz hani böyle beklentinin çok üzerinde artışlar değil. Tofaş'ta net karın beklentilerden sapmasının daha beklentilerin üstünde bir kar açıklamasının sebebi finansman gelirindeki güçlü artış oldu. Finansman gelirindeki bu hani güçlü önceki çeyreğe kıyasla geçen yıl aynı çeyreğine kıyasla yaşanan güçlü artış şirketin net karını da yukarı çekti. Hani ama burada şöyle söyleyeyim, Akbank'ta gördüğümüz kadar bir pozitif fiyatlama görmeyiz.
Pozitif ayrışma göremeyiz.
Çünkü buradaki etken biraz daha finansman geliri olduğu için FAVÖK ve satış gelirindeki büyüme daha nispeten kâra kıyasla sınırlı olduğu için hani Tofaş'taki etki burada biraz daha sınırlı kalabilir.
Sınırlı kalabilir.
Bugün de Ford da gelecek. Yine hani Ford'un ben sektörde daha güçlü bir bilanço açıklayacağını düşünüyorum. Önümüzdeki süreçte de ihracatçı şirketlerin, otomotiv sektöründe de en ihracatçı şirket Ford. Hani Ford daha güçlü olabilir ama Tofaş'ta bugün dalgalı bir seyir izleyebiliriz görüşündeyim.
İzleyebilir. Dikkat etmek lazım. TAV Havalimanları'nı da söyleyelim. O da %42 artışla geçen yılın aynı dönemine göre yine 939 milyon TL net kar elde ettiğini açıkladı. Orada piyasa beklentisi 1,1 milyar TL'ymiş. Bir tık altında kalmış diyebiliriz sanırım.
Evet, bu da TAV'da bir miktar baskı oluşturabilir. Özellikle faaliyet tarafındaki, FAVÖK tarafındaki yani artışın görece hani beklentilerin altında kaldığını da söylemek mümkün orada kârda olduğu gibi. Aslında hani TAV cephesinde havacılık sektörünün, turizm bunlar güçlü sezonlara giriyoruz ama ikinci çeyrekte biraz negatif bir etki gördük burada. Yani negatif bir sürpriz gördük. İlerleyen yani üçüncü çeyrekte burada toparlanma olacağını ben düşünüyorum. Ama bu finansal sonuç bir miktar baskı oluşturabilir. Çünkü hani şirketin evet ikinci çeyrekte kar açıkladı ama malum ilk çeyrekte havacılık sektörleri genelde zarar açıklıyor en düşük sezon olduğu için.
Evet. Evet.
Hani kümülatif anlamda 6 aylık dönemde TAV zararda kalmaya devam etti. İkinci çeyreğin biraz beklenti altı kalması Onun da altını çizmiş olalım.
Onun da altını çizelim.
O yüzden bugün biraz baskı görebiliriz TAV cephesinde.
Kesinlikle. Tamamdır. Son olarak Otkar'a da bakalım. O da geçen yılın aynı dönemine göre %18 düşüşle 281 milyon TL net kar elde ettiğini açıklamış. Piyasa beklentisi orada da 331.5 milyonmuş. Yine bir tık altında diyebiliriz.
Evet, Otkar'da da aynen. Otkar tarafında da etkiyi biraz negatif görebiliriz.
Evet.
Beklentinin altında kalan bir net kar rakamı var ve burada asıl etmen hani faaliyet tarafı kötü değil aslında Otkar'ın ama finansman giderleri burada. Nasıl Tofaş'ta finansman gelirleri net karı beklentinin üzerine taşımıştı.
Burada da giderler fazla.
Burada da aynen finansman giderleri kesinlikle aşağı çekti.
<laughs> Aynen öyle.
Biraz o hususta baskı görebiliriz Otkar'da.
Tamamdır. İstersen şirket haberlerine de bakalım bu seans kapanışında gelen. Aksa tarafında bir haberimiz var. Yılda 350 ton kapasiteyle başlayıp kademeli olarak 500 ton kapasiteye çıkacak şekilde Mitra markası altında üretim yaparak yeni bir tesis yatırımına başlamaya karar vermiş şirket. Burada da 20 milyon ABD doları mertebesine kadar bir yatırım bütçesinin kabul edilmesine karar vermiş. Bunu açıklamışlar. Yeni bir yatırım var.
Evet, yani bu yatırım haberi hani ilerleyen süreçte şirketin operasyonunu destekleyecek bir nokta. Hani bu haber etkisiyle birlikte hani bir miktar bugün hissede dalgalanma da görebiliriz. Çünkü hani bu tarz haberler geldiğinde ilk başta bir nakit çıkışı olacak düşüncesi bazen baskı da oluşturabiliyor. Yani piyasanın burada neyi görmek istediğine de bağlı.
Evet.
Kısa vadede nakit çıkışına odaklanacak olursa bir miktar baskı oluşturabiliyor ama hani daha genel bakacak olursa da pozitif fiyatlayabilir.
Uzun vadeli olarak pozitif de fiyatlayabilir.
Hani onu tam kestirmek zor ama bu haberin Aksa için olumlu bir haber olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Evet, uzun vade olarak diyebiliriz.
Kesinlikle.
Onun haricinde Mercan'da haberimiz var. Romanya'daki Mukim Bağlı Ortaklığı'nın mülkiyetinde bulunan iki arazisine toplam 5 megawatt kapasiteli güneş enerji santral yatırımı yapmaya karar verdi şirket. Yatırımın toplam 3-4 milyon ABD dolar arası olmasını bekliyorlarmış.
Evet, yine bu haber de bugün Mercan hisselerinde hareketliğe yol açabilir. Zaten diğer şu ana kadar konuştuğumuz hisseler içerisinde biraz daha likit anlamında daha düşük olan bir hisse. O nedenle hani bu tarz haberler de bu hisselerde daha hareketli yol açabiliyor.
Evet.
Tabii güneş enerji santrali yatırımı malum son 2-3 senedir Türkiye'de de bir popülarite kazanan ve şirketlerin de özellikle kendi maliyetlerini karşılayabilmek adına bu tarz yatırımlar yapmaları hani orta vade açısından pozitif bir etki.
Evet, kesinlikle. Kısmak için.
Yani haberi olumlu değerlendiriyoruz ama hissede de sert fiyatlamalara karşı dikkat etmek lazım.
Evet. Evet, onu da uyarıyoruz yine.
Evet.
Son olarak MIA Teknoloji tarafında bir haberimiz var. Orada da özel bir firmayla network ve bilgisayar ürünleri tedariği kapsamında 3 milyon ABD doları bedelli bir sipariş onayı aldığını açıklamış şirket.
Aynen. Yani bu tarz haberler hani zaten yeni sözleşme, yeni işte ihale haberleri eğer piyasa tarafında da ekstra bir baskı yoksa hani şirket özelinde daha olumlu etki yapıyor. Tabii 3 milyon dolar hani çok büyük bir rakam olarak değil ama sınırlı pozitif bir etki bekleyebiliriz MIA Teknoloji için diye düşünüyorum.
Tamamdır. Bir de seans içerisinde SDT'de gelen bir haber vardı ama ona da bahsedelim istersen. TÜBİTAK Savunma Sanayi ile 19.9 milyon ABD doları tutarında bir sözleşme imzaladığını açıkladı dün seans içerisinde. Ürün teslimatları da 2023 ve 25 yılları içerisinde tamamlanacakmış. Onu belirttiler.
Evet, yani bu da gene hani önemli bir haber. Seans içinde geldi tabii, dün fiyatlamalara konu oldu ama hani şirketin burada 4 çeyreklik yani son Yıllık hasılatına baktığımızda 598 milyon TL'lik bir hasılat var.
Evet.
Hani buradaki bu anlaşma tutarı da ufak bir tutar değil. Hani o noktada buradaki pozitifliğin hani etkisini sürdürüp sürdürmeyeceğini bugün de bakmak lazım.
Bakmak lazım. Aynen öyle. İstersen endekse bakalım. Dün %2.10 oranında bir değer kazanımıyla 6744 puanda kapattık. Bugün ne olur diye sorarlar bize.
Evet, yani endeks tarafında tabii son günlerde biraz daha dalgalanmaların da etkili olduğunu takip ettik. Yani şu özellikle nereden şu tarih olarak hani 20 Temmuz'dan sonra biraz daha endekste bir sıkışma alanı var.
Kesinlikle.
Yani alt tarafta 6538'i test ettik. Malum bu hafta başında gördüğümüz seviyemizde 6808 seviyesiydi. Bu bant aralığında son birkaç gündür dalgalanan bir endeks görünümü söz konusu. Burada tabii teknik indikatörlerde de bir miktar yorulmalar da söz konusu oldu. Yani negatif uyuşmazlıklar da gözlemliyoruz ama yani bültenler tarafında da veya yayınlarda da hani sıklıkla vurgulamaya çalıştığımız nokta biraz daha kısa vadede 6500 seviyesi.
Evet.
Yani bu seviye altında bir sarkma görmediğimiz sürece endekste bu tarz geri çekilmelerin devamında tepkiyle karşılanma ihtimali var. Dün de yeniden güç kazanan alımlar gördük endekste ve 6750'den kapattık.
Evet.
Şu an bugünkü açılışı ben biraz daha pozitif bekliyorum. Yani Akbank'ın özellikle bankacılık sektöründeki hareketlilikle birlikte, destekle birlikte daha pozitif bir açılış görebiliriz ki yurt dışı da bu sabah yine hafif alıcılı seyrediyor.
Desteğiyle.
Hani oradan da gelen bir ek bir baskı söz konusu olmayacak. Hani buna bağlı olarak daha pozitif bölgede başlayabiliriz ve açılıştan sonra 6800 malum bizim direnç olarak son dönemde takip ettiğimiz bir seviye ki zirvemiz de 6808. Hani açılıştan sonra 6800 üzerinde saatlik kapanışlar yapabilirse endeks ve hani zirveyi de tabii aşabilirse bu sürede 7000'lere doğru gün içerisinde hareketlerin güç kazandığını görebiliriz. Hani bu 7000 seviyesi biraz daha psikolojik bir önem de taşıyor.
Psikolojik direnç. Evet.
Hani o yüzden bu bölgeye doğru bir hareketin ardından hani bir süre belki burada bir zorlanma, burada bir takılma görebiliriz ama hani 6800'ün aşılmasıyla birlikte, üzerinde kapanışlarla birlikte buraya doğru gidebiliriz. 6800'ü aşamazsak, yine satışlar görecek olursak da öyle bir durumda 6600, 6500 yine bu bölgeyi son dönemde konuştuğumuz izliyor olacağız.
Desteklerimiz.
Tabii bugün 10.30'da önemli bir gelişme olarak enflasyon raporu var.
Enflasyon raporu. Evet.
Buradan gelecek mesajlar tabii ki önemli olacaktır. Hani Merkez Bankası'nın hani başkanının da ilk bu toplantısı olacak soru cevap anlamında.
Evet.
O yüzden kurulacak iletişim, verecek mesajlar bunlar önemli piyasalar anlamında. Hani bankalarda özellikle etkisini görebiliriz. Evet, olumlu bir açılış bekliyoruz Akbank etkisiyle ama Merkez Bankası'ndan gelecek açıklamalar da gün içindeki fiyatlamanın seyrini belirleyecektir bankalar için.
Etkili olacak. Tabii.
Ve tabii yıl sonu enflasyon tahmini de nereye gelecek? Yani piyasa tahmini ne ölçüde yakınsayacak? Biraz da buraya bakıyor olacak piyasalar.
Kesinlikle öyle. İstersen zaman kaybetmeden hisse önerilerimize çok kısa bakalım. İlk olarak Şişecam'la başlayabiliriz.
Tabii.
Dün 48.70'ten kapatmıştı şişe. Onu da belirtelim.
Evet, dün fiyatlamasına hemen bakıyoruz. Evet, son günlerde bu endekste bahsettiğimiz dalgalanma hani ana kağıtlarda biraz daha geri çekilmelere neden oldu. Yani birçok hisseye baktığımızda aslında endekste gördüğümüzden biraz daha fazla geri çekilmeler gördük ana hisselerde. Çünkü burada hani hisseler arasında ayrışmalar olabildiği için bazen endeks hani belli hisselerdeki hareketle biraz daha tutunabiliyor ama ana hisselerde daha fazla düzeltme olabiliyor.
Evet.
Hani şu kısa vadeli düzeltmenin ardından böyle güçlü bir yükseliş ve hani gün içi yükselen bir kapanış burada şişede olumlu oldu.
Olumlu.
Baktığımız zaman da hani kapanışı burada 48.70'ten gerçekleşti. Gün içi gördüğü yüksek de bu. Hani kısa vadede 47.50 üzerine kalındığı sürece hani bir tekrar böyle bir 50 lira bölgesine doğru, 50 seviyesine doğru bir hareket bekleyebiliriz şişede.
Görebiliriz.
Hani bu dünkü toparlanmayı olumlu ve güçlü bulduk. Bugün de endekste pozitife devam edecek olursa şişede de yükselişlerin devamını bekliyoruz.
Devamını bekliyoruz. Zarar kes olarak 47.20 belirtmişiz. Onu da ekleyelim. İkinci hissemiz Teknosa. O da 25 lira kapatmıştı dün.
Evet, Teknosa'da da aynı şekilde güçlü bir yükseliş gördük düzeltmenin ardından. Bununla birlikte hani dün genele yayılan alımlar da vardı. Yani bir süredir ana kağıtlar, yan kağıtlar arasında değişimler, hani biraz daha farklılaşmalar takip edebiliyorduk ama dün hem ana kağıtlarda hem yan kağıtlarda biraz daha banka sektörü haricinde pozitif bir görünüm vardı. Teknosa'nın özellikle dün önceki günkü düşüşlerde gördüğü yüksek seviye olan 24.80'in üzerinde 25 liradan kapanışı olumlu bulduk. O yüzden bugün hani Teknosa hissesinde burada ki dünkü düşüşlerdeki işlem hacmine göre, önceki günkü düşüşlerdeki işlem hacmine göre dünkü yükselişteki hacmin daha yüksek olması hani biraz daha bu yükselişe katılımın da güçlü olduğunu bizlere göstermiş oldu. O nedenle Teknosa hissesinde bugün bizim kısa vadeli önerimizde paylaştık.
Ekledim. Aynen öyle. Son olarak Koçel'e de bakalım istersen. Orada da 119.10 seviyesinden bir kapanış gördük dün.
Evet. Koç Holding'de de yani dün özellikle bu Yapı Kredi haberinin satışıyla ilgili gelişme bir güçlü bir açılış getirdi.
Evet.
Sonrasında bir miktar geri çekilme görsek de 116.80'e kadar hani günü 119 liradan kapatmayı başardı. Yani burada şu düşüşlerin ardından şişedeki benzer durum aslında şişe için yaptığımız yorum burada Koç Holding için de geçerli. Hani şu düşüşlerin ardından tekrar yukarı dönmesi olumlu oldu. Özellikle burada hani 123 lira seviyesine doğru bir hareketlilik beklenebilir kısa vadede. 117.50'ler 117'ler altına sarkmadığı sürece ben burada 123'lere doğru tekrar bir hareketin şuradaki zirve seviyesini test edebileceği kanısındayım. Çünkü hani bugün endekste eğer 6808 zirvesini göreceksek, bunun üzerindeki seviyeleri test edeceksek en azından ana kağıtlarda da Koç gibi ağırlığı yüksek hisselerde de bu zirve seviyesine doğru bir hareketlenme beklenebilir düşüncesiyle bugün Koç Holding'e yer verdik.
Evet, kıracaksak. Aynen öyle. İstersen zaman kaybetmeden yatırımcıların sorularına da bakalım. İlk olarak SAHOL'le başlayalım.
Tabii.
Hemen bakalım. Sabancı Holding hissesinde de hani benzer durum geçerli. Hisse için son dönemde bir sıkışma alanı var. Baktığımızda aşağı tarafta 50.80, yukarıda ise 53.65'i görüyorum. Dünkü kapanış 53 liradan gerçekleşti. Hani bugün ilk açılışa bakmak lazım.
Hı hı.
Eğer hisse de gün içerisinde açılışın ardından 53.65'in aşıldığı ve üzerinde bir tutunmanın sağlandığı görecek olursa, hemen şurayı göstermek adına desteğimizi koyalım. Şu 53.65 seviyesi geçilecek olursa eğer hisse tarafında, öyle bir durumda yeniden bu 54.65'e doğru zirvenin bulunduğu 54.65 devamında 55'e doğru bir hareket beklenebilir. Hani o yüzden hani hisse elinde SAHOL hissesi bulunan kısa vadeli bakış açısıyla yatırımcılar mevcutta 50.80'ler kırılmadığı sürece pozisyonlarını sürdürmeye devam edebilirler. Ama yeni alım içinse en azından 53.65'in geçildiğini görmekte fayda var.
Görmek lazım. Aynen öyle. Türk Telekom'u sormuşlar.
Evet, Türk Telekom'da malum geçtiğimiz haftalarda bu Körfez turuna yönelik beklentiler, yani bu gerçekleşecek süreçle alakalı durum biraz daha sektörlerde hareketliliği de beraberine getirmişti.
Hı hı.
Burada hani Türk Telekom'da da zaten genel olarak baktığımızda 22 Haziran'daki Merkez Bankası toplantısı sonrasında endeksteki pozitif seyre de belli oranda katılımın olduğunu gördük.
Evet.
Yani hisse 22 Haziran'da 18 liralarda işlem görüyorken burada zirvesini 23.64'lere kadar çıkardı. Ancak bu hafta içinde bahsettiğimiz hani nasıl Koç'ta, Şişe'de gördüğümüz ana hisselerdeki düzeltme eğiliminden Türk Telekom da bu eğilim içerisinde hareket etti.
Hı hı.
Ama dün burada da bir toparlanma gördük. Hani 20.80 üzerinde kalabilirse hisse, ki burada kapanış 20.98'den gerçekleşti. 20.80 üzerinde kalabilirse yukarı yönlü hareketin ben devamını beklerim. Burada da ilk direncimiz 21.36-21.56. Bu bölgeyi izlemek lazım kısa vadeli açısından.
Hı hı.
Bu seviye üzerinde de tekrardan bir 22-22.50 bandına doğru bir hareketlilik yaşanabilir ama 20.80 seviyesi altına sarkacak olursa yeniden bir 19.80 bölgesine, destek bölgesine doğru geri çekilme yaşanabilir Türk Telekom'da.
Tamamdır. Hektaş'ı sormuşlar. Ona da bakalım, birkaç gündür soruyorlar. Ben yetiştiremiyordum. <laughs> Bugüne kısmetmiş.
Hemen bakalım. Şimdi HEKTS hissesinde son dönemde bir düzeltme eğiliminin olduğunu görüyoruz ve hani dünkü toparlanma olsa da birçok hissede gördüğümüz hani önceki günkü düşüşlerin üzerine atan yükseliş ve kapanışı Hektaş tarafında tam gözlemleyemedik ve dünkü yükselişin burada biraz daha hacminin de görece zayıf kaldığını görüyorum, yanlış görmüyorsam burada.
Evet. Hı hı.
O yüzden hani bu düşük oluşan bir düşüş kanalı var. Şöyle hızlıca bir seviye çekecek olursak bu şey farklı geldi. Şöyle yapalım.
Biraz beklettik. <laughs>
Evet, yani bu şey şu an o ekranı şey yapamadım da.
O sırada şeyi de ben konuşayım. Sen onu ayarlarken.
Tamam.
Ereğli, işte Kardemir onu soruyorlar. Dün Üzeyir Bey'le incelemiştik. Öyle hatırlıyorum. Bizim eski yayınlarımızı dinlemek isterseniz hem YouTube hem Twitter hem Instagram'da bu yayınları biz 3 sosyal medyamızda aynı anda çıkıyoruz. YouTube üzerinden girdiğinizde bütün canlı yayınlarımızı oradan girip bulabiliyorsunuz. Abone olursanız da çok seviniriz.
Ben de bu arada trendi düşüş kanalını çizebildim.
Evet. Süper. Kısa vadede düşüş trendindeyiz diyelim.
<laughs> Nihayetinde. Aynen kısa vadede düşüş trendindeyiz.
<laughs> Devam edelim.
Hani şu bölgenin üzerine atmadan ki hani buraya baktığımızda o da yukarıda ki hani bugünkü seviye anlamında söyleyelim 29.60'lar yapıyor. Yani bugünkü açılış eğer hani dünkü kapanış seviyeleri olur ve üzerinde bir tutunma sağlayabilirse yani kabaca bir 30 liranın üzerinde tutunmayı görmemiz lazım Hektaş'ta. Şu düşüş kanalı kırıldığını görmek lazım.
Orayı kırdığını görmek lazım.
Şu an kanal içerisinde eğer burayı geçemezse düşüş eğilimi devam edebilir.
Tamamdır. Pegasus sormuşlar.
Şimdi dün TAV'da gelen finansal sonuçlar hani biraz net kar tarafında beklentileri karşılayamadığı için bugün hani TAV'da bir miktar negatif bir etki bekliyoruz. Bu havacılık sektörünün geneline sirayet eder mi? Bir onu görmek lazım. Yani dünkü teknik anlamda Pegasus güçlü duruyor.
Evet.
Yani burada özellikle hani son dönemde birçok hissede düzeltme görüyorken Pegasus'ta çok anlamlı düzeltmeler görmedik ve dün de tarihi zirve yenilenmeye devam etti. Yani burada Pegasus hissesinde 783.90'a taşındı tarihi zirve. Güçlü duruyor. Teknik anlamda bir sıkıntı yok. Ama bugün TAV'da gözlenebilecek satışlar eğer havacılığa sirayet edecek olursa oraya bir dikkat etmek lazım.
Evet. Evet.
Hani kısa vadede de 769 lira seviyesi özellikle kısa vadede ilk izlenecek destek. Onun altında 748-750 seviyeleri izlenebilir, takip edilebilir.
İzlenebilir. Tamamdır. Tüpraş'ı sormuşlar. Ona bakalım.
Şimdi Tüpraş tarafında malum özellikle geçtiğimiz yıl son çeyrek ve 2023 yılının ilk çeyreği marjlar anlamında çok kuvvetliydi ve hani bu dönemlerde zaten Tüpraş'ta güçlü fiyatlamalarda gördük. Ama hani burada biraz daha bu güçlü rafineri marjlarında normalleşmeyi de gözlemliyor olacağız artık kaçınılmaz olarak. Ama hani Tüpraş hissesindeki genel teknik görünüm güçlü. Özellikle şu süreçte hissedeki biraz daha bu endeksten pozitif ayrışmanın temel nedeni hani hızlıca bir Brent petrol fiyatlarını göstereceğim şu. Çünkü yani Tüpraş Brent petrol tarafından hani evet onun bir girdisi aslında ama ürün satarken de bunu fiyatlara yansıttığı için orada bir doğal hedge var ama elindeki petrol stoklarından ki stoklu çalışmak zorunda Tüpraş.
Evet, kesinlikle.
O petrolde bir yükseliş olduğunda stok karı oluşacak beklentisi. Yani Tüpraş hissesinde kısa vadede Brent'le eğer endekste ekstrem bir hareket yoksa Tüpraş arasında doğru bir korelasyon gözlemliyoruz. O nedenle hani Brent petrolün 82 dolarlar üzerinde kalıcılık sağlaması Tüpraş'a da burada fayda sağladı. Ama dün biraz daha yükselişlerin devamında zorlandığını gördük.
Evet.
Yani o yüzden 94.75 üzerine atmadan hissede kısa vadede yeni pozisyon alımını biraz daha riskli bulurum. Geri çekilmelerde de elde mevcut pozisyon varsa bir sürede taşınıyorsa da 90-80-90 bu bölgeyi kıracak olursa kar alımının uygun olduğu kanısındayım.
Desteğimiz neresi? Zarar kes diyebiliriz.
Evet.
Çok kısa olarak enerji tarafından Galata Wind'i çok sormuşlar. Çok kısa ona da bakalım. Zaten zamanımız doldu.
Tabii. Yani enerji sektöründe son dönemde sert hareketler görüyoruz açıkçası.
Evet.
Yani burada hani bunun tam olarak bir temel dayanağı var mıdır derseniz yok. Yani hani yani onu söyleyebilmek zor.
Soruyorlar zaten daha devam eder mi? <laughs> Enerji hisseleri gider mi? Ama cevabı yok.
Yani Galata Wind'in maalesef yani hani belli dönemlerde bu tarz hareketleri görebiliyoruz.
Evet.
Bazen sektör, bazen belli hisseler öncülüğünde. Hani piyasada bir algı oluşuyor, bir ilgi artışı oluyor. O taleple birlikte güçlü hareketler gözleniyor ama bunun temel olarak bir dayanağı olmadığı zaman bu hareketin ne kadar devam edeceğini kestirebilmek zor. Hani FK 11.42 hissede, yani çok böyle çarpanlar anlamında ekstra ucuz diyebileceğimiz bir hisse değil. Hani mevcut seviyeleri çok pahalı olarak atfetmem ama hani çok da ucuz bir hisse değil, onu söyleyebilirim. Hani burada sert yükselişler sert düzeltme neden olabiliyor, bunu gördüğümüz gibi. Dün endeksteki yükselişlere katılım daha sınırlı kaldı. Hani kısa vadede bir 24.10 üzerine atması lazım ki tekrar bir 25-60 bölgesine gitsin.
Evet.
24.10 geçilmeden dikkatli olmak lazım. Geri çekimlerde de 22.40 ve hani burada 22 seviye, 21.40 seviyesi. Bu seviyeler altında tekrardan şuradaki dip seviyelere doğru, yani 19.80'lere doğru bir geri çekim olabilir.
19.80'lere doğru bir hareket görebiliriz.
Evet.
Tamamdır. Vallahi ağzına sağlık Onurcan. Çok güzel bir yayın oldu.
Rica ederim.
Çok teşekkürler her şey için.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah tekrardan görürüz seni buralarda beraber. <laughs> Aynen öyle.
İnşallah. Ben de gelmek olmak isterim.
<laughs> Kesinlikle.
Teşekkürler.
Biz dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Herkese iyi günler dileriz. Yarın görüşmek üzere.
Teşekkürler. İyi günler.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz. Ülke çapına yayılmış ofislerimizle geniş ürün yelpazemize rahatça ulaşabilirsiniz.
PhillipCapital, your partner in finance.